Arkadaşlar eski abonelere selam, yeni aboneler hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güvercinlerdeki kısır hastalığından bahsedeceğiz. Erkek mi kısır, dişi mi kısır, nasıl anlaşılır onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şurada görüldüğü gibi sağ tarafta dişi, sol tarafta erkek var. Arkadaşlar bunların hangisi kısır, neden kısır olur, nasıl kısır olur, nasıl anlaşılır onu söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi dişi kuş yumurtlamıyorsa bari zaten kafadan kısırdır. Peki erkek kuş nasıl anlaşılır kısır oldu? Eğer ki dişi kuş arkadaşlar yumurtluyorsa ve yumurtalar boş atıyorsa, yani yavru çıkmıyorsa bu erkektendir. Eğer ki erkek, tabi bu gençse, genç erkeklerden bahsediyoruz. Bilin ki bu erkekten kaynaklanıyor. Eğer ki kuşlar benim kuşlar gibi yaşlıysa bunun ikinci nedenleri vardır. Onlar da ayrı bir noktadır. Yaşlı oldukları için eşleşemiyordur. Bunun da püf noktası arkadaşlar, kuşun kıç bölgelerindeki tüyleri yolmak ve rahat eşleşmelerini sağlamak ve düzenli yumurta almaktır. Zaten kuşun geçmişinde yavru almışsanız, devamlı yavru almışsanız problem yok. <clears throat> Ama ve lakin kuş genç, eşleşiyor erkek ve dişi boş yumurtluyor. Bu tamamen erkekten kaynaklı bir problem. Onun için dişi kuşu yazık etmeyin, yok etmeyin. Aman erkektendir, erkeğim iyidir, yazık olur, günah olur. İşte yumurtaları var, dişi yumurtluyor ama boş yumurtluyor, erkekten olmaz diye bir kayda yok. Eğer ki dişi yumurtluyorsa, yumurtaları boşsa bilin ki erkektendir. Şimdi dişinin ne zaman kısır olduğunu ve nasıl kısır olduğu nasıl anlaşılıyor arkadaşlar? Benim iki kere başıma geldi. <clears throat> Bende iki ayrı dişi vardı. Yavruluk döneminde hayvan bir tane yumurtladı. Tabii genç olduğu için biz kulak arkası yaptık. Ama ikinci yumurtayı yumurtlamadı arkadaşlar.
Ve bekliyoruz yumurtlasın diye. Erkek değiştiriyoruz. <laughs> Kuş bir kere yumurta bıraktı. İkinciyi bırakmıyor arkadaşlar. Bu kısır olayı ilk kuşun dişi de yumurtlama dönemi de oluyor. Orada bir sinyal veriyor yani. Ben diyor bir tane yumurtluyorum diyor. <clears throat> İkinciyi yumurtlamayacağım diyor. Ve ne yaparsanız yapın artık ikinci yumurtayı alamıyorsunuz. Orada dişi kısır olduğunu sinyalini veriyor. Bu her kuş için geçerli değildir. Ama benim başıma iki kere geldi ve ikisinde de kısır oldu. Onu da belirtmek istedim. Yani yavruyken ilk yumurtayı bırakıyor. Yani kızma döneminde eş alıyor. Yumurtlama zamanında bir tane bırakıyor ve ikinciyi bırakmıyor. Ve ikinci eşleşmesinde atıyorum 10 gün sonra, 15 gün sonra, 20 gün sonra, 30 gün sonra bir daha yumurtlayacakmış gibi davranıp boş yuvaya yatıp boş yatıyor yani hayvan ve yumurta bırakmıyor. Bunun eşini değiştirsen de artık hiçbir şey etkilemiyor. Orada kuşun kısır olduğunu net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ama ve lakin bu tabi tüy zamanında bu değişir. <clears throat> Sakın ha tüy zamanını karıştırmayın. Çünkü kuş yumurtlamıyor. Niye yumurtlamıyor? Tüy zamanlarında hayvanlar yumurtlamaz. Çünkü nazlı olurlar. <coughs> Narin olurlar. O zaman yumurtlama dönemi gerçekleşmez. Arkadaşlar dediğim gibi hani eğer kuşunuz yumurtluyorsa, boş yumurtluyorsa kesinlikle erkekten kaynaklanan bir nedendir. Ama erkek yaşlı, daha önceden yavru yumurta almışsanız kesinlikle hayvanın kış tarafındaki tüyleri komple boşaltın. Dişinin de boşaltın, erkeğin de boşaltın ki rahat eş tutsunlar ve güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yumurta alın. Olay bundan ibarettir arkadaşlar. Daha aklıma bir şey gelmiyor. <clears throat> Eğer ki yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Bugün cuma çünkü sokağa çıkma yasağı olacak. Alışveriş falan yapacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Kanalımız büyüsün. Geniş bir aile olalım. Beğeni yapın arkadaşlar. Beğeni bizim için çok önemli. Çünkü siz ne kadar çok beğeni yaparsanız bizi başka kanallardan kuşçu arkadaşlarımız da görmüş oluyor ve tanımış oluyor ve kanalımız ciddi bir şekilde büyümesi için ilerleme sağlıyor. Onun için sizden rica ediyorum. Beğeni yapın arkadaşlar. Yorum yapın arkadaşlar. Yorumlara dönüyorum. Haberiniz olsun. Bilen biliyor zaten. Ama kesinlikle küfür etmeyin arkadaşlar. Küfür iyi bir şey değil. Derdinizi anlatın. Ben size dönüyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. O konuda eksik kalmıyorum. Onun için bunu buradan belirtmek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Kanalımız büyüsün. Geniş bir aile olalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.